Hoş geldiniz. Bugün böyle sizlere çok güzel bir efsane olacak kurşun falıyla geldim siz değerli izleyenlerim. Şimdi döktüm bakın, hatta duman üstünde e, kadraja sığdıramamaktan dökünce bir aksilik yaşamasını e, videoma ol, engel olmaması adına önden döktüm arkadaşlar. Abonelerime niyetlim. E, kanalıma destek veren, abone olan herkesin şifalanması dileğiyle iyi ki varsınız. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yine genelin adına güzel bir kurşun falı e, olacak arkadaşlar. Uyanları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Şöyle bir kurşunumuzu gösterelim. Arkadaşlar böyle şurayı bir bakın, yılanınız var. Görüyor musunuz? Yılanınız var. İçten dilediğiniz bir dileğiniz var. Şöyle bir kalabalık grup içine gireceksiniz. Hanenize ay doğacak arkadaşlar. Ee, çok güzel. Tek tek yormaya çalışacağım şöyle bir. Böyle sanki siz değerli izleyenlerim izleyen birisi çıkmış. Dürbün gibi bir şekil var. Ee, yani böyle sizin dibinize girmiş, sokulmuş. Aslında böyle merak eden ama burada çok güzel bir kalp şekli var. O kadar güzel çıkmış ki e, belirgin bir kalp şekli var e, benim gördüğüm. Yani böyle e, size izlerken canı acıyor. Yani böyle aslında yapamadığı ya da e, bir şeyleri söz vermiştir. Bir türlü böyle kalbi ayrı, dili ayrı konuşan birisi var. Bu kişi sizi izliyor, siz değerli izleyenlerim. Yani belki bir platonik bir aşk olabilir e, ya da yarım kalmış bir ilişki olabilir. R ve E harfleri var. E, bu e, gözleyen kişinin altında, yani sizi izleyen kişinin altında. Ama e, ben böyle bir merak ettiğini e, ya da böyle içinde sanki böyle bir söyleyemediği, aktaramadığı duygularının olduğunu görebiliyorum size karşı. Biraz böyle boynu bükük, e, yani içi acıyor diyebilirim. E, burada bir durum var arkadaşlar. İçinde bulunacaksınız, gireceğiniz bir ortam var. Ama bu sanki böyle sizin başta istemediğiniz ya da birilerinin böyle gelmesini istemediğiniz bir ortam olabilir. Yani başta belki anlaşma yaptınız, iki kişi çıkacaksınız, üç kişi gireceksiniz ama sonradan dahil oldu, kişi olacağını düşündüğünüz birkaç insan var arkadaşlar. Böyle gitmekte tereddüte düşebilirsiniz. Yani bu ortamı böyle çok fazla sindiremeyebilirsiniz. Ama sıkıntılı gitseniz de güzel bir şekilde geçireceğiniz bir vakit diyebilirim. Şöyle bir iki hafta içerisinde olacak bu ortam. Bir de sanki böyle bir Elbise giymiş bir bayan var ama e, uzun böyle koyu renk bir elbise gözüküyor. Sanki e, sizin katılacağınız, belki çağıracağınız bir ortam olabilir. Özel bir şey olabilir. Böyle boynunuz böyle sanki aşağıya doğru inmiş, beklentinizin olduğunu ya da e, sanki burada daha farklı bir e, duygu yaşamak istediğinizi, yani sanki böyle resmiyetten biraz uzak, daha duygusal e, iki kişi arasında bir yakınlaşma olacak. Bayanın ince hatları var, uzun boylarda çıkmış. Erkek biraz daha yapılı ve toplu bir erkek arkadaşlar burada gördüğüm. Hatta bir N ile A harfi var isminde, soyadında. Bu kişiyle gireceğiniz bir ortam diyebilirim. Özel bir şey olabilir. Yani sanki böyle vakit geçireceksiniz ama İstediğiniz o yakınlaşma ya da görüşme söz konusu olacak diyebilirim. Biraz tereddütleriniz çıkmış. Ee, yani burada e, takılı kaldığınız bir olay var arkadaşlar. Şüphecisiniz. Sanki böyle sizi e, şikayet eden ya da sanki böyle iyiliğinizi istemeyen biri var. Ortamda, iş ortamı e, ya da bulunduğunuz yerle ilgili. Sanki böyle e, sizin şüpheleriniz doğru çıkacak. İyi görünen ama e, belki de e, duygularını belki de belli etmiyordur. Size karşı biraz samimiyetsiz ve içten pazarlıklı biri gibi görüyorum. Ama e, siz bu kişinin e, hata yaptığını ya da laf taşıdığını ya da böyle iyiliğinizi istemeyen, istemediği bir şekilde e, belki olaya şahit olacaksınız, bir şey yakalayacaksınız. Buradaki durum e, bu, burada e, çok net bir şekilde görünüyor. Dikkat edin arkadaşlar. Buradaki şüphelerinizde haklı çıkacağınızı görüyorum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Gözü kapalı bir şeye gireceksiniz. Bir anlık bir karar gözüküyor arkadaşlar. Gözünüzü kapatıp sanki yani sanki böyle bir e, ben bunu yapacağım dediğiniz, baş koyduğunuz bir iş olabilir siz değerli izleyenlerim. Uzun zamandır sonucunu merak ettiğiniz, bir türlü böyle olumlanmamış bir şey olabilir. Tekrardan bir hamle ya da adımınız gerçekleşecek arkadaşlar. Ama e, iki tane böyle destek göreceğiniz kişi var arkadaşlar. Bu çevrenizle ilgili iki kişinin böyle çok güzel bir desteği var. Ve size karşı da sanki böyle e, yaptığı şeylerin e, sanki böyle ilerisini, meyvesini toplayacaksınız. Yani bu işe adım atacaksınız ama kendi kararınızın da vereceksiniz. Yani büyük bir iş olarak ve getirisini de büyük görüyorum sizlerle izleyenlerim. Yapacağınız bu hamlenin Çok sevdiğiniz iki kişi gelecek arkadaşlar. Yakın zamanda iki kişiyi ağırlayacaksınız. Kısa vadeli bir yol var. Yolun içinde bir M harfi var. Buradan gelecek iki kişi var. Bu iki kişiye çok sevineceksiniz. Erkek olarak görüyorum arkadaşlar. Yani böyle biraz e, yapılı bir erkek gözüküyor. Hafif toplu çıkmış. E, bir tanesi daha açık tenli. Diğeri daha uzun çıkıyor arkadaşlar. Bu iki kişi ya arkadaşınız ya da beklediğiniz kişi olabilir. Sevineceksiniz. U ya da Ü harfi var arkadaşlar. Buradaki gördüğümüz e, şekiller. Bir de sanki böyle bir pazarlık yapacağınız bir iş, bir anlaşma yapacağınız bir yer çıkıyor arkadaşlar. Yani böyle sizin istediğinizin olacağını görebiliyorum. Kalpten, yürekten dilemişsiniz ama e, telaşlı da gözüküyorsunuz. Biraz böyle kararsız ve telaşlı bir yapınız var ama e, bir konuda böyle bir e, anlaşma yapıyorsunuz. Sonunu temize çıkartacaksınız. Çok zahmet çekmişsiniz, çok emek vermişsiniz, birisine böyle bir dil dökmüşsünüz. Ama bu kişi sizi dinlememiş, sırtını dönüp gitmiş. Yani e, yapacağınız bütün her şeyi yaptığınız birisi var. Ama üzülüyor arkadaşlar bu kişi. E, yengeç olabilir, akrep olabilir. Yani böyle bir türlü e, anlam veremediğiniz bir hareketlere e, tutarsızlığı olmuş olabilir. Bakın eline sopa almış böyle biri var. Size karşı bir savaş açmış biri olabilir. Bakın burada. Elindeki sopayı görüyor musunuz? Ee, ya sizsiniz arkadaşlar bu ya karşı taraf. Ama bu bir bayan gibi görünüyor. Görüyor musunuz? Bir bayan kafası bir bayana benziyor. Suratı bir bayana benziyor. Ve birine karşı bir savaş açılmış arkadaşlar. Birinden karşı böyle hoşunuza gidecek bir hamle, bir tepki de gelecek. Kayıp verdiğiniz bir para olmuş maddi anlamda ve sizi çok dara düşürmüş bir para var burada. Ee, bu paranın e, üstüne düşeceksiniz ama e, yani gelmesi için de biraz daha zamanınız var. Bu parada biraz süreç gözüküyor. Biraz sıkıntılar var ama alacaksınız. Çok hayırlı bir haber görünüyor burada. Önümüzdeki hafta içerisinde çok güzel bir haberiniz var. Perşembe günü olabilir arkadaşlar. Perşembe, Cuma arası böyle çok net güzel bir haber gelecek. Burada bir şeyden kurtulmaya çalışan birisi var. Erkek gözüküyor. Yani belki izleyen izleyicilerim sizsiniz. Yani arkanıza dönmüşsünüz ama böyle kurtulmak istediğiniz bir durum var. Yapamadığınız, yani böyle için içinden çıkamadığınız ama üstünüze oklar dönmüş bir suçlanma olabilir. Yaptığınız bir işte başarısızlık olabilir ee, ya da böyle alışkanlık olabilir. Ama siz bu yükten kurtulacaksınız ve çok da uzun zamandır istiyorsunuz. Yani düşüncelerinizi harekete geçireceksiniz.
Güzel temiz arkadaşlar ya. Elimi kurulayım bu arada. Bir tane göz var, nazar var ama bu nazarı böyle kapalı bir bayandan almışsınız. Böyle düşüncelerinizi harekete geçireceksiniz. Burada sanki böyle bir yerden böyle duman tüter gibi çıkmış. Böyle aşk ve romantizm görünüyor. Yani sizi düşünen birisi var. Böyle birinden kurtulursa size gelecek. Sizi açılamamış arkadaşlar. Karamsar birine de benziyor. Yaşadığı kötü bir ilişki olabilir. Geçmişiyle ilgili bir korku olabilir arkadaşlar. Şu anda aslında böyle aklında çok fazla sizinle ilgili merak ettiği konular da gözüküyor. Ama çok da e, gözlemci ve zeki birisi bu. Biraz kemikli bir yüzü var arkadaşlar bu kişinin. Resmen önünüzde böyle duman tutuyor ama size açıldı açılacak yani. Şaşırtacak bir durumu olarak görünüyor. Belki bir dostluğunuz ya da bir ortamda geçen bir konuşmanız var ama daha öncesinde. Ama artık böyle sanki böyle size kafaya takmış koymuş. Her an böyle birisinin e, teklifine ya da açılmasına maruz kalabilirsiniz. Ve şu aralar çok düşüncelisiniz. İnce ince böyle çizgileriniz var. Bir türlü böyle sonunu getiremediğiniz olaylar e, gözüküyor. Ama bu e, sıkıntılı durum artık bitecek arkadaşlar. Ocak'tan gelen bir e, sıkıntı olmuş üzerinize ama bu sıkıntıdan bir türlü kurtulamamışsınız. Biraz böyle arkadaşlar e, Nisan, Mayıs gibi bu sıkıntıları hafifleteceksiniz. Sırt bel ağrıları var. Bu ağrılarla böyle bir önümüzdeki günlerde sizi sürükleyebilir. Söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. Şöyle bir kuşunuzu göstereyim siz değerli izleyenlerim. Ee, şöyle de gördüğünüz şekilleri yorumladım arkadaşlar. Ben de şöyle bir resmini aldım. Bakın çok yakın üç tane kişi de var. bir, iki, üç. Biri kadın. Bu kadından düşme iki kişi var. Sizinle uğraşıyor bakın. Bir kadın var böyle anaç biri. Şöyle iki tane daha kadın eteğinde var. Bu, bu üç kişi sizinle uğraşıyor siz değerli izleyenlerim. Ee, ne yapalım? Uğraşsınlar. Biz de onları böyle ritüellerimizle, e, okuduğumuz esmalarla, ayetlerle kendimizden def etmeye çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Bir sonraki sürpriz falımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.